Şimdi elimizde şey kalmadı. Ee, gönderebileceğimiz e, damızlık kalmadı. Kutu olarak kalmadı. Onun için plastik kutulardan e, mesela yavruyu kapatmış. E, burada mesela yavruyu kapatmış, yavruyu söküyor. Bunların hepsi damızlık. Bunların hepsi burada damızlık. E, şimdi e, kutuyla gönderdiğim için e, buradan arı silkeleyeceğiz. Ben mesela bunu tekrar şey yapabiliyorum. E, bu arıyı mesela anasız e, arının içine koyup sardırıp tekrar meme verip tekrar sağına soluna ballı çıta koyup tekrar bir bölme bu benim için. Burada kraliçeyi göremedik. Kızımız burada. Bunun apaleti düşmüştü. Düz yeşil yapıştırdım ben buna.
Hmm.
Gel bakayım. Bu da damızlığı böyle üç e, parmağın arasına alıp e, çekmemek gerekiyor. E, ayaklarını kopartıyor çoğu insanlar.
Hmm.
Evet. Yani yavru kapatmış ama kendi yavrusu olmadığı için şu an buradan arı silkeleyeceğiz. Bunları YouTube'da da yayınlıyorum yani.
Ha. <laughs>
Evet.
Evet.
Şimdi kutumuz hazır. Sadece şu çıtaların sallanmaması lazım. Böyle sallan abi, bak sallanıyor.
Evet. E, yol hali tabii.
Şimdi sallanma kesildi. Evet, damızlıklarımız Türkiye'nin her yerine gidiyor. Bunlar yavruyu söktü. Bu, bu senenin ilk dokuz numarası bu. Yani kutular biraz daha geç tohumlandı. Mesela burada bir, iki, üç hala duruyor bende mesela. Hatta bir numara karşıda. Hemen arkamdaki o bir numara. İlk, bu yılın ilk tohumlananı. Ama bundan zayıf.
Hmm.
O biraz daha zayıfa denk gelmiş. Şimdi o çıtaları salacak abi. Sen orada artık bunların yumurtasından istediğin gibi şey yapabilirsin.
Eyvallah.
Zaten hazır burada yumurtadan çıktığı için hemen gözlere direkt yumurta basacaktır.
İnşallah.
Ver bakayım kızım.
Oradan uzaklaşalım. Şu kapağını kapatayım. Şimdi e, elimde kutu kalmadığı için mecburen damızlıkları, hazır damızlıkları çıtalarını başka yerden alıp arıyı silkeleyip böyle yollayacağım bundan sonra. Kapatabiliriz abi.